Türkiye, Libya'nın yeniden inşası için önemli anlaşmalara imza attı. Birçok altyapı projesinde Türk müteahhitleri de büyük rol oynayacak.
Tabii hemen bizden gidip hem o yarım kalan projelerimizi hem de yıkılmış şehirlerini, yıkılmış yollarını, hava alanlarını, enerjilerini, mesela şu anda Libya'nın yarısına elektrik veremiyoruz diyordu dün başbakan. Bunların hepsini bizden yoğun bir şekilde talepte bulundular. Biz de gitmeye hazırız.
Önümüzdeki dönemde Libya'da elektrik santrali açılması, Trablus Havalimanı terminali ve alışveriş merkezi yapılması bekleniyor. Sağlık sektörünün inşası için de destek sağlanacak.
İnşallah güvenliği sağlarlarsa bu Aralık ayına kadar olan süreç içinde ve Libya sükunete erer ise e, Türk inşaat sektörünün ilk başladığı ülke önümüzdeki yıllarda çok iş yapacağımız ülke olacak gibi görünüyor.
Türkiye, Libya'nın inşası için bugüne kadar yirmi dokuz milyar dolarlık proje üstlendi.